Fakat genelde arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri bildiğinizden çok ama çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Gece gündüz efendim yurt içinde, sınır ötesinde terörle mücadele operasyonları devam ediyor. Ve tabii bu olaylar olurken de böyle bir bildiri falan gibi ortaya bir şey çıkması, olay efendim işte insanların dikkatini dağıtması, efendim insanları efendim burada hakikaten moralini, motivasyonunu çok olumsuz etkileyen bir olgu oldu bu. Ve bundan dolayı bütün arkadaşlarımız rahatsız oldular. Ve bu orada da dünkü şartlarda söylediğimiz gibi bu sadece ve sadece düşmanlarımızı sevindirir. Sadece ve sadece silahlı kuvvetlerin başarılısı, başarılı olması istemeyenler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başarılı olmasını istemeyenleri sevinir. E söyleyin başka ne olabilir? Ve tüm bunlara rağmen, tüm sağda, solda, içeriden, dışarıdan bir sürü fitne, fesada rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri çok şükür Mehmetçik, efendim, siviliyle, askeriyle evet, büyük bir fedakarlık ve kahramanlık çerçevesinde gece gündüz demeden asil milletimizin sevgisinden, güveninden, duasından aldığı güçle, yani binlerce yıllık tarihimizden gelen, şanlı tarihimizden gelen milli, manevi, mesleki değerlerimiz çerçevesinde ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde mücadelesini bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra arkadaşlarım sürdürecek. Yani bundan kimsenin şüphesi olmaz.